Merhaba arkadaşlar. Bugün börülce salatası yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler: yarım kilo börülce, iki tane limon, yarım çay bardağı zeytinyağı, dört beş tane diş sarımsak. Öncelikle börülcelerimizi yıkayıp güzelce doğrayacağız arkadaşlar. Bu, bu büyüklükte olacak. Bu kadar irilik yeterli. Kaynar suyun içinde güzelce haşlayacağız börülcelerimiz pişinceye kadar haşlayacağız. Kaynar suyun içine iki çay kaşığı da tuz atıyoruz arkadaşlar. Tuzlu suda börülcelerimiz pişinceye kadar haşlanıyor. Bu şekilde. Tenceremizin ağzını kapatarak börülcelerimizin pişmesini bekliyoruz. Böyle kaynıyor arkadaşlar. Fokur fokur oldu. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Biz bu arada sosunu hazırlayalım. Böyle beş tane büyük boy sarımsak, bir buçuk limon suyu, iki tane limon demiştik ama bir buçuk yeterli olacak. O yüzden bir buçuk sıktım. Zeytinyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı. Bu kadarını ayırdım. Bu yeterli olur. Bunu şimdi hiç pürüz kalmayıncaya kadar böyle el blenderıyla ezeceğiz arkadaşlar. Pürüzsüz kıvama gelmesi gerekiyor tamamen. Güzel bir krema kıvamına gelinceye kadar ezeceğiz. Blenderla ezdiğimiz sos bu kıvama geldi arkadaşlar. Böyle pürüzsüz oldu. Çok güzel bir kıvam aldı. Börülcelerimiz haşlanmıştı. Börülcelerimizi süzdük. Borcam tencereye koydum şimdi ben börülceleri. Bu börülcelerin üzerine bu sosu gezdirerek dökeceğiz. Böyle. Ekşili, sarımsaklı, zeytinyağlı çok güzel yaz salatası oldu arkadaşlar. Muhakkak deneyin, çok lezzetli oluyor. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle her tarafını gezdiriyoruz salata sosunu. Börülceler on beş dakika dinlendikten sonra servise hazır arkadaşlar. Böyle oldu.